Dost Kazanma ve İnsanları Etkileme Sanatı. Dale Carnegıe. Üzüntüyü Bırak, Yaşamaya Bak kitabının yazarı. Okuyan Emine Uğur. İkinci Bölüm. İnsanların sizden hoşlanmasını sağlamanın altı yolu. Bugün size altıncı bölümü okuyacağım. İnsanların sizden hoşlanmasını nasıl sağlayabilirsiniz? New York, sekizinci Cadde, otuz üçüncü sokaktaki postanede taahhütlü bir mektup postalamak için sıra bekliyordum. Kayıt yapan memurun işinden bıkmış göründüğü dikkatimi çekti. Adam yıllardır hep aynı sıkıcı, tek düze işi yapıyordu. Zarfları tartıyor, pul satıyor, para üstü veriyor, makbuz hazırlıyordu. Kendi kendime şöyle dedim. Bu adamın benden hoşlanması için elimden geleni yapacağım. Benden hoşlanmasını sağlamak için ona kendisi hakkında güzel bir şeyler söyleyeceğim. Sonra kendime sordum. Onun gerçekten hayran olabileceğim ne gibi bir özelliği var? Özellikle hiç tanımadığınız biri söz konusuysa bu yanıtlanması güç bir soru. Ancak yanıtı bulmam bu kez kolay oldu. Çünkü gerçekten hayran olduğum bir şey gördüm. Memur zarfımı tartarken içtenlikle "Keşke sizin gibi saçlarım olsaydı" deyiverdim. Adam şaşkınlıkla bana baktı. Ama yüzü bir gülümsemeyle aydınlanmıştı. Kibarca, "Ama saçlarım eskisi kadar güzel değil," dedi. Saçlarının eskiye oranla parlaklığını biraz yitirmiş olabileceğine fakat yine de çok güzel göründüğünü söyledim. Çok mutlu olmuştu. Konuşmamızı biraz daha sürdürdük. Son sözleri, pek çok kişi saçımı beğendiğini söyler, oldu. Bahse girerim, o memur öğle yemeğine çıktığında mutluluktan havalara uçuyordu. Yine bahse girerim, akşam eve döndüğünde karısına bu olayı anlattı. Aynaya bakıp ne güzel saçlarım var dediğinden de eminim. Bunu bir toplulukta anlattığımda adamın biri, o memura bir şey mi yaptıracaktın? Onunla ilgili bir çıkarın mı vardı? Diye sordu. Eğer bu kadarcık mutluluğu başkalarından esirgeyecek ve karşılık beklemeden beğenimizi ortaya koyamayacak kadar bencilsek, eğer yüreğimiz bir elma çekirdeğinden büyük değilse, hayatta başarısızlığı hak ediyoruz demektir. Aa, evet, o genç adamdan bir şey bekledim. Değeri ölçülemeyecek bir şey. Ve bunu da aldım. Karşılık beklemeden onun için bir şeyler yapabilmiş olma duygusunu tattım. Bu öyle bir duygu ki üzerinden yıllar geçse bile belleğimizden silinemez.
İnsanları yönetme konusunda çok önemli bir yasa var. Bu yasaya uyarsak hem başımız hiç belaya girmez hem de sayısız dost kazanırız ve hep mutlu oluruz. Ancak bu yasaya karşı gelirsek bir sürü sorun ile karşılaşırız. Yasa şudur. Daima karşınızdaki kişinin kendisini önemli hissetmesini sağlayın. Daha önce de belirttiğimiz gibi John Dewey, önemli olma tutkusunun insan doğasının en önemli tutkusu olduğunu söylemişti. William James de insan doğasındaki en önemli ilke beğenilme tutkusudur der. Her zaman söylediğim gibi bizi hayvanlardan ayıran şey bu tutkulardır. Bu tutkular uygarlığın da doğuş nedenidir. Filozoflar binlerce yıldır insan ilişkileri üzerinde konuşup tartışıyorlar. Tüm bu tartışmalardan çıkan bir tek önemli kural var. Bu yeni bir kural değil, hatta tarih kadar eski. yirmi beş yüzyıl önce İran'da Zerdüşt müritlerine bu kural öğretilmişti. yirmi dört yüzyıl önce Konfüçyüs Çin'de yine aynı konuda vaaz vermişti. Taoizmin kurucusu Tao ise yine yirmi beş yüzyıl önce aynı ilkeleri tekrarlamıştı. Bu da milattan beş yüz yıl önce Kutsal Ganj kıyılarında aynı sözleri söylemiştir. İsa on dokuz yüzyıl önce Cudi Dağı'nın taşlı yamaçlarında aynı kuralı öğretmiş ve belki de dünyadaki bu en önemli kuralı bir cümlede toplamıştır. Başkalarının sana ne yapmasını istiyorsan sen de onlara aynısını yap. İlişki kurduğunuz insanların size onaylamasını beklersiniz. Gerçek değerinizin anlaşılmasını istersiniz. Kendi küçük dünyanızda önemli olduğunuzu hissetmek sizin için önemlidir. Duymak istediğiniz şey ucuz, yapmacık bir yağcılık değil, gerçek bir övgüdür. Dostlarınızın ve iş arkadaşlarınızın Charles Schwab'ın dediği gibi beğenide içten, övgüde cömert olmalarını istersiniz. Hepimiz bunu isteriz. Bu nedenle altın kurala uyalım ve bize verilmesini istediğimizi biz de başkalarına verelim. Nasıl? Nerede? Ne zaman? Yanıt çok basit. Her zaman, her yerde. Wisconsin'den David Smith bir hayır konserinde meşrubat standının yöneticiliğini üstlendiğinde hassas bir durumu nasıl çözümlediğini sınıfta anlattı.
Konser gecesi parka geldiğimde meşrubat standının yanında duran iki yaşlıca bayanı gergin bir durumda buldum. Her ikisi de bu aktiviteyi sahipleniyor, sorumluluğunun kendinde olduğunu düşünüyordu. Orada ne yapacağımı düşünüp dururken sponsor komite üyelerinden biri gelip bana para kasasını verdi ve bu aktivitede görev aldığım için teşekkür etti. Rose ve Jane'in yardımcılarım olduğunu da söyledikten sonra oradan uzaklaştı. Büyük bir sessizlik çökmüştü. Para kasasının bir anlamda yetki sembolü olduğunun farkına vardığımda kasayı Rose'a uzattım ve para hesapları konusunda fazla becerikli olmadığımı, bu görevi o üstlenirse daha rahat edeceğimi söyledim. Sonra Jane'den meşrubat standında görevli iki gence dondurma makinesini nasıl kullanacaklarını göstermesini istedim. Aktivitenin bu bölümünde o sorumlu olacaktı. Gece çok keyifli geçti. Rose mutlu bir şekilde paraları saydı. Jane gençleri yönetti. Ben de konserin tadını çıkardım. İnsanları övme tekniğini kullanmak için Fransa Büyükelçisi veya Kolombik Komitesi Başkanı olmayı beklemenize gerek yok. Bu yöntemle her gün mucizeler yaratabilirsiniz. Örneğin, garson sipariş verdiğiniz patates kızartmasının yerine patates püresi getirdiğinde, size zahmet verdiğim için özür dilerim ama kızarmış patatesi yeğlerim derseniz, garson da rica ederim der ve ona saygı gösterdiğiniz için yemeği mutlulukla değiştirir. Size zahmet verdiğim için üzgünüm. Lütfen, sakıncası yoksa teşekkür ederim gibi sözler yaşamın tek düze çarkına uyum sağlamanızı kolaylaştırır. Bu sözcükler iyi yetiştirilmiş olduğunuzun bir göstergesidir. Bunu başka türlü anlatalım. Hall Caine'in romanları yüzyılın başlarında bestseller kitapları listesinde yer almıştı. Milyonlarca insan bu kitapları okudu. Hall Caine bir nalbantın oğluydu. Sekiz yıllık ilköğretimden sonra okula gidememişti. Ama öldüğünde edebiyat dünyasının sayılı zenginlerinden biriydi. Yazarın yaşam öyküsünü kısaca anlatalım. Hall Caine, sone ve balatlara bayılıyordu. Bu nedenle Dante Gabriel Rossetti'nin bütün şiirlerini yutarcasına okumuştu. Hatta Rossetti'yi öven bir makale yazarak bir kopyasını Rossetti'ye göndermişti. Bu davranış Rossetti'nin çok hoşuna gitmişti.
Yeteneğimi böylesine değerlendirip öven bir genç çok zeki olmalı diye düşünmüş olmalı ki Nalbant'ın oğlunu Londra'ya çağırıp ona sekreteri olmasını önerdi. Bu olay Hal Caine'in yaşamının dönüm noktasıydı. Çünkü yeni işi nedeniyle edebiyat dünyasının ünlü sanatçılarıyla tanışma fırsatını yakalamıştı. Onların önerileri ve yüreklendirmeleriyle kısa zamanda adını yüceltecek bir mesleğe atıldı. Isle of Man'deki evi olan Grebe Şatosu, dünyanın en ücra köşelerinden gelen turistler tarafından ziyaret edilmeye başladı. Öldüğünde milyarlarca dolarlık emlak bıraktı. Eğer ünlü bir adama övgü dolu bir mektup yazmasaydı, belki de fakir bir adam olarak ölecekti. Kim bilir? Bu bir güçtür. İçten, yürekten bir övgünün kazandırdığı güç. Rossetti önemli bir kişi olduğunu düşünüyordu. Bu hiç de tuhaf değil. Hemen hemen herkes kendisinin önemli bir kişi olduğunu düşünür. Eğer kendilerine önemli biri oldukları hissettirilseydi, pek çok kişinin yaşamı değişebilirdi. Kaliforniya'daki kursumuzun eğitmenlerinden Ronald Revland aynı zamanda el işi öğretmeniydi. Bize el işi hazırlık sınıfındaki Chris isimli öğrencisini anlatan bir mektup yolladı. Chris, özgüveni olmayan, sessiz ve utangaç bir çocuktu. Kendisine gerektiği kadar önem verilmiyordu. Ben aynı zamanda başarılı öğrencilerin katıldığı ve bir statü sembolü sayılmakta olan ileri düzey sınıfında öğretmeniydim. Çarşamba günü Chris sırasına oturmuş özenle çalışıyordu. Onun içinde bir cevher olduğunu hissediyordum. Ona ileri düzey sınıfa geçmek isteyip istemediğini sordum. Size yüzündeki ifadeyi anlatabilmeyi isterdim. Gözyaşlarını tutmaya çalışan on dört yaşındaki bir gencin duygularını anlatmam mümkün değil. Kim? Ben mi? Bay Rowland. Yeteri kadar iyi miyim? Diye sordu. Evet Chris, çok beceriklisin, dedim. Burada sözümü kestim. Çünkü benim de gözlerim sulanıyordu. Chris sınıftan çıkarken sanki boyu on santim daha uzamıştı. Bana pırıl pırıl parlayan mavi gözleriyle bakarak "Teşekkür ederim Bay Rowland," dedi. Chris bana asla unutamayacağım bir ders vermişti. Bana ruhunuzun derinliğinde yatan önemsenme isteğini göstermişti. Bu kuralı hiçbir zaman unutmamak için kendime bir not yazdım. Sen çok önemli bir kişisin. Bu tabelayı sınıfta herkesin görebileceği bir yere astım. Bu bana gördüğüm her öğrencinin eşit derecede önemli olduğunu anımsatıyordu.
Göz ardı edilmemesi gereken bir gerçek, tanıştığınız her kişinin sizin tarafınızdan beğenilme isteğidir. Onların kalplerine giden en kesin yol ise sizin onların değerini bilmeniz ve bunu içtenlikle söylemenizdir. Emerson'ın sözlerini unutmayın. Tanıştığımız her kişinin üstün bir özelliği vardır. Ondan bu konuda bir şeyler öğrenebilirim. İşin acıklı yönü, yaşamda hemen hemen hiçbir şey gerçekleştirmemiş insanlar bu yetersizliklerini bağırıp çağırarak bastırmaya, egolarını tatmin etmeye çalışırlar ve bu saldırgan tutumlarıyla gerçekten çok itici olurlar. Shakespeare bunu şöyle ifade ediyordu. Aa, o insan, kendini beğenmiş insan, yetki kisvesinin ardına sığınmış kişi. Tanrı katında öyle hileler yapar ki melekler bile ağlar. Düzenlediğim kursa katılan ve bu ilkeleri uygulayan iş adamlarının elde ettiği olağanüstü sonuçları size aktaracağım. Connecticut'lı avukat ile başlayalım. Bu avukat yakınlarının rahatsız olacağı düşüncesiyle adının açıklanmasını istemiyor. Kursa başladıktan kısa bir süre sonra Bay R, eşiyle birlikte Long Island'da oturan akrabalarını ziyaret etmişti. Bayan R, onu yaşlı bir teyzeleriyle sohbet ederken bırakmıştı. Kendisi daha genç olan akrabalarını görmeye gitmişti. Yakın bir gelecekte insanları övme ilkeleri ile ilgili bir konuşma yapacak olan Bay R, bu ilkeleri bu yaşlı kadına uygulayıp deneyim kazanmak ve gerçekten hoşlanabileceği bir şey bulmak umuduyla etrafına bakınmıştı. Bu ev bin sekiz yüz doksanlarda yapılmış, değil mi? Diye sormuştu. Evet diye yanıt vermişti kadın. Tam on yılda yapıldı. Doğduğum evi hatırlatıyor bana, demişti avukat. Güzel bir ev. İyi yapılmış. Oldukça geniş. Bugünlerde böylesini artık yapmıyorlar. Haklısınız demişti yaşlı kadın. Artık gençler güzel evleri önemsemiyorlar. Bütün istedikleri küçük bir apartman dairesi. Arabalara binip başıboş dolaşıyorlar. Sonra da bu bizim düşümüzdeki evdi diye eklemişti. Sevgi dolu anılar belleğinde canlandığından sesi titreyerek. Bu ev sevgiyle yapıldı. Yapmadan önce yıllarca hayalini kurduk. Mimarımız yoktu. Planları kendimiz çizdik.
Yaşlı kadın Bay Ray'e evi gezdirmişti. Bay Ray, onu ömrü boyunca gezdiği yerlerden toplayıp getirdiği güzel ve değerli eşyaları, şalları, antika bir İngiliz çay takımını, Wedgwood porselenlerini, Fransız karyola ve iskemleleri, İtalyan tabloları, bir zamanlar bir Fransız şatosunda asılı olan ipek perdeleri övmüştü. Evi gezdikten sonra yaşlı kadın Bay Ray'i garaja götürmüştü. Orada oldukça yeni görünümlü bir Packard marka araba vardı. Kocam bu arabayı bana ölümünden kısa bir süre önce almıştı, demişti yaşlı kadın yavaşça. Ölümünden sonra ona hiç binmedim. Siz güzel şeylerin değerini biliyorsunuz. Onu size vereceğim. Neden teyze, diye sormuştu Bay Ray. Beni mahcup ediyorsunuz. Çok cömertsiniz. Ama onu kabul edemem. Akrabanız bile değilim. Hem benim yeni bir arabam var. Bu Packard'a sahip olmak isteyen pek çok yakın akrabanız vardır. Akrabalar, diye bağırmıştı kadın. Evet, arabayı ele geçirmek için ölümümü bekleyen akrabalarım var. Ama asla alamayacaklar. Onlara vermek istemiyorsanız satabilirsiniz, demişti Bay Ray. Satmak mı? Diye haykırmıştı kadın. Bu arabayı satabileceğimi mi sanıyorsunuz? Kocamın benim için aldığı bu arabayı yabancıların binip gezmesine dayanabilir miyim? Onu satmayı düşünmek bile istemem. Onu size vereceğim. Siz güzel şeylerin değerini biliyorsunuz. Bay Ray arabayı reddetmek istiyordu. Ama bunu yaşlı kadının duygularını incitmeden nasıl yapacağını bilemiyordu. Şalları, Fransız antikaları ve anıları ile bu koskoca evde yapayalnız yaşayan bu yaşlı kadın biraz ilgiye, beğeniye gereksinim duyuyordu. Bir zamanlar genç, güzel ve ilgi gören bir kadındı. Yıllar önce sıcacık, sevgi dolu bir ev yaptırmış ve Avrupa ülkelerinden topladığı eşyalar ile bu evi güzelleştirmişti. Şimdi ise yaşlı ve yalnızdı. İnsanların kendisine sıcak davranmasını istiyor ve gerçek bir takdir bekliyordu. Hiç kimse bunları ona vermiyordu. İstediklerini veren biri çıktığında çölde bir pınar bulmuş gibi olmuştu. Ve anılarının en güzel parçası olan Packard gibi değerli bir armağandan başka hiçbir şey onun minnet duygularını anlatmaya yeterli olamazdı.
Bir başka olaya göz atalım. Bunu bize New Yorklu Lewis and Valentina bahçe bakımı ve peyzaj mimarlığı firmasında denetçi olarak çalışan Donald McCann anlatıyor. Dost kazanma ve insanları etkileme konusunda bir konferansa katıldıktan kısa bir süre sonra ünlü bir yargıcın bahçesinde çalışıyordum. Bir ara yargıç yanıma gelip kamelya ve açelyaların nereye dikilmesini istediğini sordu. Sayın yargıç, ne güzel hobileriniz var dedim. Köpeklerinize bayıldım. Madison Saguaro Garden'deki köpek yarışmalarında her yıl birçok mavi kurdele kazandığınızı duydum. Beğendiğimi bildirmem onu çok etkilemişti. Evet diye yanıtladı. Köpeklerimle birlikte olmaktan büyük keyif alıyorum. Kulübelerini görmek ister misiniz? Hemen hemen bir saat kadar bana köpeklerinin kazandığı ödülleri gösterdi. Hatta köpeklerinin özelliklerini gösteren belgelerini çıkartıp böyle güzel ve akıllı olmalarına, soyluluklarına neden olduğunu anlattı. Sonra bana dönerek, "Küçük çocuğunuz var mı?" diye sordu. Var diye yanıtladım. Küçük bir oğlum var. Küçük bir yavru köpeği olsun istemez mi? Diye sordu yargıç. Hem de nasıl ister. Sevincinden havalara uçar. Güzel. Öyleyse ona bir tane köpek vereceğim. Bana bir yavru köpeğin nasıl beslenmesi gerektiğini anlatmaya başladı. Sonra bir an durdu. Anlatırsam unutursunuz. Size yazıp vereyim, dedi. Eve giderek bakım ve beslenmesi için gerekli şeyleri yazdı. Bana yüzlerce dolarlık bir köpek armağan etmesinin ve çok değerli zamanının bir saat on beş dakikasını ayırmasının tek bir nedeni vardı. Onun hobilerini ve başarısını içtenlikle övmüştüm. Ünlü Kodak firmasının kurucusu George Eastman, transparan filmi icat ederek sinema filmlerinin çekilmesine olanak sağlamıştı. Böylece yüz milyon dolarlık bir servetin sahibi olmuş ve yeryüzündeki en önemli iş adamlarından biri haline gelmişti. Bu büyük başarısına karşın o da tıpkı bizler gibi beğenilmek ve takdir edilmek istiyordu. Bunu nereden bildiğimi açıklayabilirim. Eastman, Eastman Müzik Okulu'nu ve Kilbourn Hill binasını yaptırırken, o zamanlar New York Super Sting firmasının başkanı olan James Adamson, bu binadaki toplantı salonlarının koltuklarının siparişini almak istiyordu. Mimara telefon eden Bay Adamson, Bay Eastman ile görüşmek için randevu aldı.
Adamson geldiğinde mimar, bu siparişi almak istediğinizi biliyorum, dedi. Ama eğer Bay Eastman'ın beş dakikadan fazla vaktini alırsanız hiçbir şansınız olmaz. Kendisi katı, disiplinli bir adamdır. Zamanı değerlidir. Söylemek istediklerinizi kısaca anlatın ve çıkın. Adamson söylenenleri yapmaya hazırdı. Odaya girdiğinde Bay Eastman eğilmiş, masanın üzerine yığılı belgeleri inceliyordu. Başını kaldırdı, gözlüğünü çıkardı, mimarla Bay Adams'ın yanına gelerek "Günaydın beyler, sizin için ne yapabilirim?" diye sordu. Mimar onları tanıştırdıktan sonra Bay Adamson, "Bay Eastman, dışarıda beklerken ofisinize hayran oldum," dedi. "Böyle bir odada çalışsam çok keyif alırdım. Ahşap içinde çalışıyorum ama böyle güzel bir ofisi yaşamım boyunca görmemiştim. Neredeyse unuttuğum bir şeyi hatırlattınız bana," dedi Eastman. "Çok güzel değil mi? İlk yaptırdığımda ben de müthiş keyif aldım. Ama buraya geldiğimde kafamda öyle çok düşünceler oluyor ki kimi zaman haftalarca odayı görmüyorum bile." Adamson ilerleyerek panellerden birine dokundu. "Bu İngiliz meşesi değil mi? Dokusu İtalyan meşesinden biraz farklıdır," dedi. "Evet," diye yanıtladı Eastman. "İngiltere'den ithal edildi. Ahşap uzmanı bir arkadaşım benim için seçti." Sonra Eastman odayı gezdirdi. Oranlama, renk seçimi, el oymacılığı üzerindeki düşüncelerini belirterek bunların planlanmasında ve uygulanmasındaki katkılarını anlattı. Bir pencerenin önünde duran George Eastman, kibar ve alçak gönüllü bir tavırla insanlığa yardım amacıyla çalıştığı kuruluşları anlattı. Rochester Üniversitesi Genel Hastane, Homeopati Hastanesi, Düşkünler Evi, Çocuk Hastanesi'ne katkıda bulunuyordu. Bay Adamson, parasını acı çeken insanlar için idealistçe harcadığı için Bay Eastman'ı içtenlikle kutladı. George Eastman kilitli bir camekanı açarak sahip olduğu ilk fotoğraf makinesini gösterdi. Bir İngiliz'den satın almıştı bunu. Adamson ona işe ilk atıldığı yıllardaki çabalarına ilişkin sorular sordu ve Bay Eastman da içtenlikle çocukluğunun yoksulluk içinde geçtiğini, dul annesinin bir pansiyon işlettiğini, kendisinin de bir sigorta şirketinde çalıştığını anlattı. Yoksulluk korkusu gece gündüz aklını kurcalıyordu. Annesini çalıştırmamak için nasıl para kazanabileceğini düşünüyordu. Bay Adamson başka sorular sordu. Dinledi ve söylenenlerle ilgilendi.
Bay Eastman deneyimlerini anlattı. Tüm gün ofisinde çalıştığını, hatta deneylerini geceleri de sürdürdüğünü, bunlar etkinliklerini gösterirken kısa aralıklarla uyukladığını, bazen yetmiş iki saat elbiselerini üzerinden çıkarmadığını anlattı. James Adamson, Eastman'ın ofisine gittiğinde saat onu çeyrek geçiyordu. on beş dakikadan fazla kalmaması gerektiği söylenmişti. Ancak aradan iki saat geçmesine karşın onlar hala konuşuyorlardı. Sonunda George Eastman Adamson'a döndü ve son gidişimde Japonya'dan birkaç iskemle alıp getirdim. Ve verandama koydum. Güneş altında kalınca boyaları soyulup döküldü. Kente indiğimde boya alıp kendim boyadım. Boyamada başarılı olup olmadığımı görmek ister misiniz? En iyisi evime gelin. Birlikte yemek yiyelim ve onları size göstereyim dedim. Yemekten sonra Bay Eastman, Adams'a Japonya'dan aldığı iskemleleri gösterdi. Çok pahalı şeyler değillerdi ama George Eastman onları kendi boyadığı için gurur duyuyordu. Toplantı salonlarının koltukları dokuz bin dolar tutuyordu. Siparişi kim aldı dersiniz? James Adams mı yoksa rakipleri mi? Bu olayın geçtiği günden sonra Bay Eastman ve James Adamson ölünceye kadar çok yakın dost oldular. Claude Maurice, Fransa'da bir restoran sahibiydi. Bu ilkeleri uygulayarak restorantının en önemli elemanını kaybetmekten kurtulmuştu. Bu kadın beş senedir Bay Maurice'in yanında çalışıyor ve onunla yirmi bir eleman arasındaki hayati ilişkiyi sağlıyordu. Kadından istifa ettiğini bildiren taahhütlü mektubu aldığında düşündüklerini Bay Maurice şöyle anlatıyor. Çok şaşırmıştım ve dahası hayal kırıklığına uğramıştım. Çünkü ona çok adil davrandığımı, tüm isteklerini yerine getirdiğimi düşünüyordum. Benim için bir işgörenden çok bir arkadaş gibiydi. Ona çok fazla güveniyordum ve belki de bu yüzden ondan diğer elemanlardan beklediğimden daha fazlasını bekler olmuştum. Bir açıklama almadan elbette istifasını kabul edemezdim. Onu bir kenara çektim ve "Paulette, istifanı kabul edemeyeceğimi anlamalısın," dedim. Benim için ve bu şirket için senin değerin çok büyük. Eğer bu restoran başarılıysa bunda benim olduğu kadar senin de payın var. Bunları diğer elemanların önünde de tekrarladım ve onu evime davet ederek ailemin önünde de güvenimi bildirdim.
Paulette istifasını geri aldı ve ben bugün ona eskisinden daha da çok güveniyorum. Bu güvenimi ona takdir hislerimi sık sık bildirerek, yaptıklarını överek, benim ve restorantım için ne kadar önemli olduğunu söyleyerek perçinliyorum. Britanya İmparatorluğu'nu yöneten en akıllı ve kurnaz adamlardan biri olan Disraeli, insanlara kendilerinden söz edin, diyor. İnsanlara kendilerini anlatın. Sizi saatlerce dinleyeceklerdir. Altıncı prensip. Karşınızdaki kişiye önemli biri olduğunu hissettirin ve bunu içtenlikle yapın. İkinci bölümün özeti. İnsanların sizden hoşlanmasını sağlamanın altı yolu. Birinci prensip, başkalarıyla içtenlikle ilgilenin. İkinci prensip, gülümseyin. Üçüncü prensip, kullanılan dil ne olursa olsun, kişi için en önemli ve kulağa en hoş gelen söz kendi ismidir. Dördüncü prensip, iyi bir dinleyici olun. Diğer insanlara kendilerinden söz etmeleri için cesaret verin. Beşinci prensip, karşınızdaki kişinin ilgilendiği konulardan söz edin. Altıncı prensip, karşınızdaki kişiye önemli biri olduğunu hissettirin ve bunu içtenlikle yapın. Evet arkadaşlar, sizlere kitabımızın yüz otuz dörtten yüz kırk sekizinci sayfasına kadar okudum. Okuduğum konular hakkında görüş, öneri, istek ve düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz bildirimlerinizi açarak sosyal medyada paylaşıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki sayfalarda görüşmek üzere. Takipte kalın.